Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Evet, birkaç video önce ne dedik? Bir sorularınızı bir yazın. Neleri merak ediyorsunuz? Nelere kafanız takılıyor? Onların hepsine şimdi cevap vereceğiz. Ama önce bak şuraya bakayım. Sana söz bu yorgunluğa değecek demiş Nehir yorumlardan bir tanesinde. Şimdi sorulara cevap vermeden önce günün sözü olan bir yorumu okuyalım. Hadi gel. Sevgili içim, dumanlı dağlar arasından düzlüklere kavuştuğum günleri görebilmek için şimdilik nefes nefese kalıyorum. Sana söz veriyorum, bu yorgunluğa değecek. Evet, ben çok beğendim. Gerçekten bu yorgunluğa değecek arkadaşlar. Gerçekten emeklerinin karşılıklarını alacaksınız inşallah. Bir şey söyleyeyim mi? Bugünleri ileride gülerek hatırlayacaksınız. O yüzden güzel anılar aslında bunlar. Güzel günler, öyle düşünmeyin. Çok karamsarlığa kapılmayın. İleride vay ne günlerdi be diyeceğiniz çok güzel anılarınız olacağı günler bunlar. Şimdi <laughs> bir tane de Halil'in mesajını okuyalım. Birazdan mesajları da göstereceğim size. Halil de demiş ki fonksiyonlara başladığımda gencecik bir fidandım. Şu an torunumla beraber videoları izliyoruz demiş. Ama hakkıyla, tamam mı? Evet, hadi bakalım şimdi şu sorularımıza bakalım. Ben soruları arkadaşlar böyle hepsini okudum, değerlendirdim. Güzelce gruplara ayırdım. TYT, AYT, deneme, motivasyon güzel bir şekilde ayırdım ama biz şöyle genel hatlarıyla bir yorumlara bakalım. İlk en çok beğeni alan 3 tane cevabı, 4 tane mesajı direkt cevaplayayım. Ondan sonra gruplara ayırarak gidelim. Olur mu? Hadi bakalım. Rasan Samet demiş ki çalışıyorum ama sanki sınavda çok detaylı yerlerden soru gelecek. İşte bu da benim çalışmamı engelliyor, beni geri planda tutuyor. Hocam bir de ben demiş çalıştığımı unutuyorum gibi hissediyorum, ne olacak demiş. İşte Ahmet Bayır demiş ki TYT matematik beni mahvediyor. Zaten birçoğunuzun mesajı TYT matematik üzerine. İşte Alperen akademik olarak değil de mental olarak nasıl rahatlarız hocam demiş. İşte Murat Acar ben 5 aydır 60 netlerdeyim. TYT'den bir türlü yükselemiyorum. Çalışma performansım da düştü artık benim. İşte benim ne yapmam gerekiyor? İşte ailemle de problemlerim var. Ne yapmam gerekiyor diye sormuş. Evet, Sümeyye demiş ki Allah aşkına şu güzelim insana kim nasıl dislike atar, o konuyu geçtik. Evet, Nazlı TYT, ne TYT bitti ne AYT bitti. Yoruldum, hiçbir şey yapasım yok diyor Nazlı. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Evet, Nehir'in zaten söylediğini okuduk. Hazıra konma önümüzdeki AYT sınavının zorluğu hakkında görüşleriniz nelerdir demiş. Bakalım. İşte senciyiz senci demiş. Yusuf Bahri hocam konularım aşağı yukarı bitti benim. Ben deneme programını nasıl yapmam gerekiyor işte demiş. Bununla ilgili bir video çekmiştim Yusuf. İşte Meli AYT denemelerine ne zaman başlamalıyız? TYT denemelerini yaptığımız işte Sınav kaygısı nasıl baş edebiliriz demiş. İşte sorular böyle gidiyor arkadaşlar. 500-600 tane, 570 tane civarında sorular var. Hadi şimdi şöyle bir başlayalım. Şöyle bir toparlayalım. Bir kere Samet'in sorusuyla başlayalım. Öncelikle arkadaşlar ben bu yıl soruların çok zor sorular olacağını düşünmüyorum. Çok ayrıntıya girileceğini düşünmüyorum ki herkes böyle düşünüyor. Bakan da bununla ilgili zaten açıklama yaptı. Bu şekilde olduğunda da sıkışmalar oluyor belki ama işte TYT'nin önemi biraz daha ön plana çıkabilir. TYT, TYT, TYT diyenler hemen panik olmasınlar. Anlatacağım onu da. Çalıştıklarımı unutuyorum. Çalıştıklarını unutuyorum havası bu dönemlerde sınava giren öğrencilerin %90'ında var. Eğer bunu aşmak istiyorsan senden şunu isteyebilirim. Mesela biyolojiyi unutuyor musun? Açacaksın biyoloji branş denemesi alacaksın bir tane. Kimya branş denemesi alacaksın. Ya kaç tane kimya denemesi, TYT denemesinde kaç soru var? 7 tane. 7 tane soruyu çat diye çöz. Tamam, her gün bir tane çözsen bir sıkıntıya girmezsin. İşte bu unutuyormuşum gibi algısını uyandıracaktır. Veya önceki videoda da anlatmıştım. Ne diyorum? Son zamanlarda bütün branşlardan konuların bittiyse bir tane soru bankası bitirerek güzel bir tekrar yapabilirsin. Nasıl olacak o? Alacaksın işte mesela sindirim sistemi, hemen sistemlerle ilgili soruyu çözeceksin. O konuyu, kitabı bir günde bitireceksin. Hemen Ahmet'in sorusuna bakalım. Bu zaten TYT ile ilgili genel soru soranların sorusu. Ahmet'le ilgili bakın Ahmet, Murat, Nazlı, Ali, işte Usta, Sude, Serra, Cihan, işte Yiğit, bunlar hepsi bir sürü öğrencimiz TYT ile ilgili sıkıntılarını anlattı. TYT beni yıkıyor, TYT beni bitirdi, TYT beni yaktı, geçti demiş. Şimdi arkadaşlar TYT'deki sıkıntınızı öncelikle bir analiz edelim mi? Siz de kafanızda düşünün. TYT'deki gerçek sıkıntın Türkçe yapamaman mı? Matematik yapamaman mı? Fen yapamaman mı? Yoksa sosyal yapamaman mı? Şimdi bir kere TYT sınavını genel olarak toparladığımızda bize ne lazım? Toplam net, değil mi? Toplam 60'ta kaldım, toplam 70'te kaldım, toplam 80'de kaldım. Tamam. Şimdi önce şunu düşün. Ben bu 60 neti, 61 net, 62 net, 63 net en kolay hangi branşla yaparım? Bir bunu düşün. Sonra matematik yapamıyorum hocam. Şunu düşün. Matematik yapamamanın sebebi zaman yetiştirememen mi? Matematik bilmemen mi? %80'inizin matematiğe zaman yetiştirememeniz. MSÜ'de gördük, sorular zor değil. Zaman verildiği zaman birçoğunuzun 10'un üstünde, 20'nin üstünde, 30'un üstünde gruplara göre yapabileceğiniz bir sınavdı ama zaman sıkıntısından dolayı yapamadınız. Önceki videoda anlattım. Kulağına küpe yap. Burada da tekrar söylüyorum.
Sosyal denemesi çözeceksin kesinlikle dedim. Bu TYT sınavının en kritik, en kritik branşı sosyaldir. Herkes matematik çalışıyor, Türkçe çalışıyor, fen çalışıyor tamam ama sosyali boşluyorlar. Sosyale zaman yetiştiremeyenler ve sosyal yapmayanlar, tekrar söylüyorum, birçok öğrencime artık netlerde belli bir seviyeye gelemeyenleri sosyali ikinci branş falan olarak çözdürüyorum. 15 tane sosyali cebine atıyor. Ondan sonra matematiği 20 yapsa da yetiyor. Anladın mı? Bu taktikleri kazanmaya çalışın. Şimdi sosyal çalışacaksın. En kolay onunla yükseltirsin netlerini. Hocam matematik yetişmiyor. Bak matematik yetişmiyor mu o videoda ne dedim sana? Sosyal denemesini çözerken 13 dakika vereceksin. Bak tam 13 dakika. Hocam 20 soru 13 dakika. Yetişmiyorsa yetişmesin. Sen 20 soruyu 13 dakikada bitirecekmiş hızıyla çöz ki üniversite sınavında bu alışkanlık haline gelsin. Yapamadığın sosyal sorusunu atla. Şimdi bak 20 tane sosyal sorusu var mı? 13'te verdin mi? Coğrafyada öncüllü bir soru var. Düşünüyorsun, düşünüyorsun. Ya düşünme kardeşim, 18 işaretle ya. 18 işaretleyip 15 yap. 20 işaretleyip 15 yapma, onu istemiyorum. O yüzden alışkanlık çok önemli. O 20 soruyu 13 dakikada bitirmeye çalışacaksın. Fen 20 soruyu 13 dakikada bitirmeye, 14 dakikada bitirmeye çalışacaksın. Hocam biter mi? Ya bittiği kadar kardeşim. Bittiği kadardan sonra o soruları, çözmediğin sorulara zaman ver, çöz. Ama zaman kurup 14 dakikanın içerisine sınav anında bitecekmiş gibi kendini hızlandırırsan o zaman bir şeyler kazanacaksın deneme sınavlarında. Türkçe'ye kaç dakika vereceksin? Türkçe'ye 40 veya 45 dakika vereceksin. Hocam 40 dakikada Türkçe biter mi? 37, 33 tane işaretle. Ya 33 tane işaretle benim için bir sıkıntı yok. Senin için de bir sıkıntı yok. Niye? Hız kazanacaksın. Sonra o 7 soruyu çöz. Matematik için kaç dakika? 50 dakika. Bundan sonra deneme sınavlarını çözerken zaman yetiştiremiyorum diyenler zaman tutacaklar. Ama böyle yatarak deneme sınavı çözmeyecekler. Hız, hız, hız. Üniversite sınavındaki sosyali çözermiş gibi, üniversite sınavındaki Türkçeyi çözermiş gibi, üniversite sınavındaki feni, üniversite sınavındaki matematiği çözermiş gibi çözeceksin. İşte turlama tekniği denilen teknik sonra gelişecek. Eğer sen bunları dediklerimi yapamazsan turlama tekniğini yapamazsın ve TYT netinde hiçbir zaman istediğin seviyeye gelmez ve ağlarsın. TYT'nin kritik noktası burası. Bundan sonra deli gibi TYT çalıştığın zaman deli gibi netlerin artmaz. Tamam mı? Yani soru bankası çözerek TYT netlerini artıramazsın. Ha konu eksiğin varsa, mutlak değer eksikse, üslü sayılar eksikse çalış, soru bankasından soruyu çöz. Ama bundan sonra gidip de deli gibi ya netlerim artmıyor deyip video izleme, AYT zamanı artık. TYT'de de belli bir seviyede yaparsan, AYT'yi çok iyi yaparsan istediğin yerlere çekebiliyorsun. TYT için ağlamayın. TYT için ağlamayın. Önemli olan AYT'dir. AYT sınavına yüklenin.
Şimdi arkadaşlar bu TYT ile ilgili soruların içerisinde Faruk şöyle demiş. TYT beni bitirdi, paragraf ve işte problem rutinimi bitirdim. Arkadaşlar yavaş yavaş paragraf ve problem rutinini bitirme zamanları geldi zaten. Niye? Seri deneme sınavlarına başlayacaksınız artık. İşte yeter ki şu AYT konularını bitirin. Burada işte Türkçe denemeleri ve matematik denemeleri çözüyorsan bu rutini bırakabilirsin. Ama deneme çözme aşamasında kendini hala hissetmiyorsan bu rutine devam etmek zorundasın. Serra demiş ki matematik korkusu beni diğer derslerde yöneltti. TYT'de 5, AYT'de 2 yapıyorum, ne yapacağım? Serra, eğer zaten bu şekilde bir yönelme yaptıysan senin için çok yapacak bir şey kalmamış. Yorumundan da sözel öğrencisi olduğunu anlıyorum. Kendine konu belirle. Şunu öneriyorum sana, sözel öğrencisiysen kendine TYT matematikte konu belirle. O konulara odaklan. O konulardan sorular çöz. Bununla ilgili videom var. Hangi konuları yapman gerektiğiyle ilgili videom var. Cihan demiş ki TYT bizden son 2 ayda ne ister? TYT sizden son 2 ayda ne ister? TYT sizden sosyal çözmek ister. Bak en önemlisi bu. Hepiniz matematikte Türkçe çalıştınız. Sosyal ister. Türkçe ister, matematik ister, fen ister. Hocam daha ne kaldı? Ama biraz önceki anlattığım gibi ister. Hız ister, hız ister, hız ister. TYT sınavı eşittir hız. TYT sınavı eşittir hız. Bunu unutma. Hızlanmak için de o videodaki anlattığım yöntemi kullanmak zorundasın. Hız denilen şey matematik sorusunu hızlı çözmek değil burada. Yapamadığını atlamak. Tamam mı? Bak yoksa matematik sorusunu herkes aşağı yukarı aynı soru zamanda çözer. Çok hızlı çözen de olur, çok düşünen olur belki ama ben ortalama bilgi düzeyindeki öğrenciler için söylüyorum. Hız denilen şey yapamadığın soruya çok uğraşmamaktır. Bu Türkçe için de geçerli. Türkçe'de 40 işaretleyip 35 yapacağına 35 işaretleyip 33 yap. Matematikten 2 net fazla yaparsın, sosyalden 2 net fazla yaparsın. Bak TYT bunalımına kendini sokma. TYT bunalımından kurtul. Yırt onu. Ondan sonra kağıdı da yırttım. Ondan sonra AYT'ye güzelce odaklan. Artık limit, türev, integral, trigonometri, logaritma zamanı. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi TYT ile ilgili genel şeyleri söyledik. Genel şeyleri söyledik. Peki AYT ile ilgili bir konuşalım. Bakalım AYT ile ilgili neyimiz var? Hocam hazıra konmayın. Soru soran adı. AYT zorluk derecesi nedir? Az netle aynı yerlere girer miyiz demiş. İşte 2019 ile 2020 arasında kıyaslama yapın demiş. Arkadaşlar ben her zaman şunu söylüyorum. Yani girilen sınavdaki sınav zorluğuna göre yaptığın net oranı Her yıl değişir. Yani geçen yıl AYT sınavı kolay bir sınavdı. Herkes AYT matematiği çok iyi yapmıştı. İşte 35 netin ve arası çok iyi yerlere yerleşti. Ama bu yıl sınavı bir tık zor yaparlar ki beklemiyorum. Ama eleyici 6-7 tane soru koyarlarsa çok daha güzel olur. Sınav sınav gibi olur. Sıkışma olmaz en azından. O yüzden yani böyle şeyleri çok düşünmeyin siz. Siz elinizden gelen çalışmanın en iyisini yapın. Evet, şimdi AYT'de eksiklerim var. Bir dersi bıraksam olur mu demiş. O iç mimarlık kazanacak. Bak bu çok kritik bir soru, biliyor musun? AYT'de işte biyoloji eksiğim var, fizik hiç çalışmasam. Bence hiç mantıklı bir iş değil. Her konunun çok güzel yapılabilecek soruları vardır. Yani ve işte orada sınavda arkadaşlar bir dağılım var. O dağılıma göre ağırlığını sağlarsan, her branştan o ağırlığı sağlarsan sınavdaki puanın çok daha iyi geliyor. Sadece matematik yaparak çok yüksek alamıyorsun. Sadece fizik yaparak çok yüksek alamıyorsun. Hepsini eşit miktarlarda yapman gerekiyor. Bunu unutma. Tamam mı? Evet. Sonra arkadaşlar Elif demiş ki bak buna bak. Elif Erkin. Fazla soru çözmedim. Deneme çözerek, konu tekrar ederek açığını kapatabilir misin? Kapatamazsın. Sadece deneme çözerek, sadece video izleyerek hiçbir şekilde konuyu tam anlamıyla öğrenemezsin. Kendini eksik hissettiğin konu varsa o eksik hissettiğin konulardan mutlaka soru bankasından soru çözmen lazım. Deneme nedir peki? Deneme şudur. Mesela bazı denemeler tam sınava çok yakındır. O denemeler senin süre kontrolünü, işte kaç net yapacağını falan ölçen denemelerdir. Bazı denemeler vardır seni geliştirmek. O denemeyi mesela 70 dakikada bitiremezsin. 80 dakikada da bitiremezsin. Ama o deneme seni geliştirecektir. O denemeyi çözerken de biraz önceki anlattığım yöntemi kullanacaksın. Diyeceksin ki ya ben bu denemeye de matematikte 50 dakika veriyorum diyeceksin. Sen 50 dakikanın içerisinde zor olan, uzun olanları atlayacaksın. İşte o atlama yöntemini kazanacaksın. Yani sen deneme sınavıyla konularını pekiştiremezsin, örtüştüremezsin. Video izleyerek de tekrar yaparak da yapamazsın. Önemli olan nokta özellikle TYT sınavında ne yapmaktır dedik arkadaşlar? Soru çözmektir. Evet. Başka. Halil Aydemir. Halil. Birazcık buralarda mı mesajı bakalım? Buralarda evet. Hocam mezunum, çalışıyorum ama saldım Ramazan ayı başladığı günden beri. İnançlı da bir insanım çok şükür. Hayallerimi düşündüğümde mutlu oluyorum ama artık kendimle çelişmeye başladım. Diyor ki ya ben diyor artık gerçekten diyor çalışmak istiyorum ama ders değil işte gerçekten bilimle, irfanla ilgili bir şeyler yapmak istiyorum. Ama ders çalışmak artık beni yıldırdı. Mezunluktan mıdır bilmiyorum. Hiçbir şey yapmıyorum. İşte sizin programınızda integralde de kaldım arkadaşlar.
Şimdi yılgınlık zamanı değil. Şimdi bezginlik zamanı değil. Şimdi kafamızda farklı bir şeyler kurma zamanı değil lütfen. Ya o da öyle olsaydı, okulda şöyle yapsaydı, ÖSYM de şöyle yapsaydı. Ya şimdi dış faktörlerin hepsinden kurtulma zamanı, hepsinden kendinizi soyutlayın. Artık öyle bir konsantre olmanız lazım ki şurada kalmış 2 ay ya. Konsantrasyonunuzu hiçbir dış etkenin bozmaması lazım. Bu sınava hazırlık noktasının en önemli noktası burası. Konsantre olacaksın, konsantre olacaksın, konsantre olacaksın. Bunun başka lamıcımı yok. Tamam mı? Yani biz de hepimiz bu şeyleri düşünüyoruz. Birçok arkadaşımız da beğenmiş bunu. Ya gerek yok. Gerek yok. Bunlar sadece çalışmanızı engelleyici, çalışmanızı önünü kesici ve ileride iyi bir insan, iyi başarılı bir insan olmanızı engelleyici faktörler, başka bir şey değil. Ha yazmış işte. Usandım, sıkıldım ama hayallerim için çalışmaya bırakmak yok. Ha bak güzel yazmış. Ha. Zaten buraya kadar geldiyseniz bırakmazsınız. Allah yardımcınız olsun demiş. Allah hepinizin yardımcısı olsun. Allah'ım, büyük Allah'ım hepinizin yardımcısı olsun. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle AYT ile ilgili şeyleri söyledik. Şimdi deneme sınavı nasıl çözmeliyiz diye sorular var. Şimdi deneme sınavını arkadaşlar ben şöyle öneriyorum. Türkçe denemesi çözdüyseniz o gün matematik denemesi çözmeyin. Çünkü hem Türkçe hem matematik denemesi çözdüyseniz ağır gelir, ders çalışamazsınız. Sosyal denemesi bir kere 2 günde bir kesinlikle yerleştirin dedim. Bakın sosyal denemesi 2 günde bir kesinlikle yerleştirin dedim. Matematik denemesi çözdüğünüz bir gün çözün. Bir gün Türkçe denemesi çözün. Matematik, Türkçe. Fen denemeleri, sosyal denemesi pazartesi çözdüysen fen denemesi salı çöz. Yani fenle sosyalde çaprazı götürmen lazım. He hocam daha seri denemelere ne zaman başlayacağız? AYT denemelerine ne zaman başlamamız gerekiyor diye soran arkadaşımız var. Limit bittikten sonra AYT denemelerine başla. Ama konular bittikten sonra, türev integral bittikten sonra o denemelere geri dönüp o denemelerin içerisindeki türev ve integralleri de mutlaka çözmüş ol. Ki şu anda birçoğunuz türevi bitirmek üzeresiniz. İntegralde olan arkadaşlarımız da var. Evet, başka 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 nasıl sorularımız var? Şöyle aşağılardan inelim. Tahminlerinize göre bu soruyu cevapladım. Sizin verdiğiniz emekler boşa gitmeyecek. İnşallah emek sizin arkadaşlar. Ben size sadece rehber olmaya çalışıyorum. Hocam AYT mat zor sorular yapamıyorum. TYT netleri yerlere sürünüyor. Ders çalışamıyorum. Kadir Işık. Kadir'cim ya bak biraz önce de söyledim. Lütfen, lütfen, lütfen TYT netlerine artık çok fazla kafa takmayın. Soru çözerek deneme üstlerinden işi götürmeye çalışın. Eksik hissettiğiniz yerleri tamamlayın. Ama AYT matematikte konuyu bilirsen sınavda yapacaksındır ve çok zor sorular gelmeyecek, merak etmeyin. Tamam mı? Yani ben şöyle söyleyeyim. Mesela MİRAY YAYINLARI benim onlu denemem var ya. Benim onlu denememdeki kadar da zor olmayacak sınavlar.
Tamam mı? Daha kolay MSÜ'de de gördünüz. Evet, şöyle inelim aşağılara doğru bakalım. Bir tur AYT Mat'ta konuları bitirdim ama netlerim artmıyor. 15 neti aşamadım. Ne önerirsiniz? Beyza'cığım ne öneririm biliyor musun? Biraz önce de söyledim. Bir tane soru bankası al, temiz. Konuların hepsini bir günde bitirmeye çalış. Bir günde bitmeyecek konuları 2 veya 3 güne aktar. Bu şekilde getir. 11. sınıflar için arkadaşlar çalışmalarımız olacak. Çalışmalarımız olacak. Turlama taktiği ile ilgili bir tane uygulamalı video çekeceğim arkadaşlar. Onu yapacağız. Evet, genel olarak arkadaşlar sorularınız aynı. Hem mental olarak ayakta nasıl durabiliriz demişti bir arkadaşımız. Arkadaşlar mental olarak nasıl ayakta durabilirsiniz biliyor musunuz? Şu soruları kapatayım şurayı. Şurayı kapatayım, beni daha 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 güzel görün şöyle. Görüyor musunuz benim? Görüyor musunuz? Görüyorsunuz değil mi? Evet arkadaşlar. Şimdi mental olarak nasıl ayakta kalırız? Mental olarak ayakta kalmanın en güzel yöntemi sınava çok iyi bir şekilde konsantre olmak. Ve sınav haricinde farklı motivasyonumuzu bozacak şeylerle ilgilenmemek. Son 2 ay. Şu YouTube'dan da uzaklaşın. Instagram'dan da uzaklaşın. Lütfen, lütfen dış faktörleri minimum hale getirin. Şu anda kapanma var, sıkıntılar var ama kendinize küçük o gün içerisinde derse otururken motive etmenizi sağlayacak. Mesela biz bir sınava çalışırken kahve çok büyük bir şeydi. Kahve benim motivasyonumdu. Siz de kendinize küçük küçük motivasyonlar, ders bittikten sonra kendinize ödüller verin. Böyle sıkı tutun işi. Tamam mı? Ve bir günün içerisinde 2-3 branştan fazlasına çıkmayın. Konsantrasyonunuzu dimdik tutun. Aile bireylerinizle iyi geçinmeye çalışın. Evde birilerine takılın böyle. Ben mesela sürekli evin içerisinde hanıma, işte şimdi Ecem var, Ecem'e sürekli takılıyorum. Yani bir kafayı dağıtın, bu şekilde dağıtın. Yani bu kafayı dağıtma işi Instagram'da video izlemek, YouTube'da video izlemek falan değildir. Motivasyonunuzu yüksek tutmak en önemli nokta. Yani burada kendinize göre yöntemler diye geliştirin ve şu özellikle şu şeytandan lütfen kurtulun. Evet arkadaşlar, çok da fazla uzatmak istemiyorum. Yine çok da kafanıza takılan şeyler olursa mutlaka yazın. Elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışacağım. Herkesin sorularını inşallah cevaplamışızdır. Cevaplamadığımız pek de bir soru kalmadı diye düşünüyorum. Aldığım notlara bakıyorum.
Aldığım notlara bakıyorum, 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 bakıyorum. Evet, bir arkadaşımız şöyle bir şey demiş. Hocam problem kampı. Arkadaşlar tekrar kampları yapacağız, tamam mı? Problem kampı istemeyin. Problem kampının benim yaptığım kamp size çok bir şey katmaz çünkü. Yani benim yaptığım kapmaz derken şöyle. Sen soru bankasından soru çöz, çözüm uygulamasından bak. Daha hızlı olur ya lütfen. Yani birisi sana problem kampı çekti diye izleme yani. Böyle tekrarlara bak, şeylere bak, hatırlatıcı şeylere bak ama problemin artık hocanın çözdüğü problemin sana çok faydası olmaz. Ha, yöntemi öğrenmek istiyorsan o zaman Miray Yayınları'nın TYT Soru Bankası'nın çözümlerini aç. Yeni nesilse yeni nesil, eski nesilse eski nesil alayı var. Birçok kamptan çok daha faydalı olacaktır. Test çözümlerinden de faydalanabilirsiniz yani. Evet, şimdi bir arkadaşımız da şöyle bir şey yazmış. Hocam kesin yapın, mutlaka yapın dediğiniz şey nedir diye. Mutlaka yapın dediğim şey arkadaşlar hızlanmanız, hızlanmanız. Hepiniz aşağı yukarı bir temponun içerisindesiniz zaten ama çalışmalarınızda çok da düşürmeyin. Hızlanmayla ilgili ne yapacağınızı da zaten anlattım. TYT hız. AYT'de hiçbir sıkıntı olmayacak. AYT konularına çok iyi odaklanın. Ve mutlaka yapın dediğim şey aslında ne biliyor musun? Aslında ne biliyor musun? Şu TYT korkusundan uzaklaşın lütfen. TYT yapamıyorumdan vazgeçin. Ama dediğim gibi güzel bir taktik geliştirin kendinize. Gerekiyorsa sosyalden başlayın, gerekiyorsa fenden başlayın, gerekiyorsa matematikte, gerekirse Türkçe. Bence mesela fen, Türkçe, sosyal, matematik güzel bir sıralama. Tamam mı? Bence güzel bir sıralama. Ya hocam matematik sona bırakılır mı? Yani şöyle, matematikle çok uğraşıp sosyal çözmeyeceğine, sosyal çözüp matematikte boş soru bırakmak daha mantıklı geliyor bana. Ama anlattıklarımı uygularsanız zaman açısından sıkıntı çekmeden, yani zaman açısından sıkıntı çekmeden dediği kastım şu. 40 Türkçeden 35 işaretledim ama 40 dakikada süper. Matematikten işte 50 dakikada 30 tane soru işaretledim, süper. Sosyalden 15 dakikada 12 soru işaretledim, süper. Fenden işte 15 dakikada 13 soru işaretledim, süper. Zaman arttı mı sana? Arttı. Ondan sonra işte sosyalin kalan sorularına mı bakıyorsun? Türkçenin kalan sorularına mı bakıyorsun? Matematiğin sosyal sorularına mı kalan sorularına mı bakıyorsun? Neye bakarsan bak. O zaman hızlanıyoruz. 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 Başka bir şey yok. Evet. Başka ne sorumuz varmış arkadaşlar? Bakalım. Bir arkadaşımız hocam lisedeyken nasıl bir öğrenciydiniz? Lisedeyken nasıl bir öğrenciydim biliyor musunuz? Tahmin bile edemezsiniz. Zekiydim, akıllıydım, matematiğe hep çok düşkündüm. Matematiğim çok iyiydi ama okula giderken defter bile kitap götürmeden giden bir öğrenciydim. Çok istiyorsanız bunu bir videoda anlatırım. Lise diploma notum kaç biliyor musunuz? Söylemeyeceğim, <laughs> merak edin.
Ne kadar düşük, ne kadar yüksek lise çok da kötü geçip de bir sürü yorum yazan arkadaşımız var. Toparlayabilirsiniz, merak etmeyin. Çok güzel toparlayabilirsiniz hem de. Şu süreci güzel değerlendirin. Zaten bu videoyu izliyorsan çok emek vermişsin demektir. Çok fedakarlık yapmışsın demektir. Artık o fedakarlıkların karşılığını alma zamanı. Sana söz, bu yorgunluğa değecek. Vallahi. Hadi bakalım, çok da uzatmayayım, çok da vaktinizi almayayım. Yani bir taraftan motivasyon videosu çekeyim diyorum ama bir taraftan da vaktinizi almak da istemiyorum. O yüzden her dakikanız, her saniyeniz çok önemli. Siz çok önemlisiniz. Biz ne diyoruz şimdi? Var bir hayalimiz. O üniversiteyi kazanacağız ve o üniversiteyi kazanmak için elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.